Belediye Başkanı İsmail Ok, Karesi Alışveriş Merkezi'nin temelini attık. İnşaatın teslim tarihi 2 yıl olmasına rağmen 1 yılda teslim edecekler. Bu Mayıs sonu, Haziran başı gibi bitirecekler. Yeni çarşıya da bir makyaj yapacağız. Orada bir girişim yapıldı, başarılı olunamadı. Biz de denedik, yine olmadı ama biz ucundan tutacağız. Biz yürüyeceğiz ve mutlaka bizim yürüdüğümüzü görenler arkamızdan gelecekler dedi.
İyi at yemini kendisi artırırmış. Atalarımız birçok güzel sözler söylemişler. Bizler emin olun yapmış olduğumuz mal ve hizmet alımlarındaki tasarrufla, efendime söyleyeyim, kesilen hortumlarla, bunları kimseye çamur atmak için söylemiyoruz. Ama bu bir gerçek. Kesilen hortumlarla ciddi bir şekilde bu kadar zor olan ekonomik tabloyu çevirmenin ötesinde hizmet üretiyoruz ve üreteceğiz de.
Başkan Ok ayrıca bir kuruşun hesabını yapıyoruz. Kendi paramız olsa kesinlikle bu kadar titiz davranmayız ama Balıkesir bize emanet. Dolayısıyla bu titizlikle çalışan bu yönetim kendi kaynağını kendi oluşturuyor dedi.
Bazen işte efendim şu kadar yardım geldi, bilmem şu geldi. Bir kuruş bize yardım gelmedi arkadaşlar. Eğer var da böyle bir şey biz bilmiyorsak bunu bize hatırlatırlar da gösterirlerse biz de hem çıkar bundan haberimiz yokmuş der özür dileriz. Hem de o kişilere bütün herkesin huzurunda teşekkür ederiz. Allah razı olsun deriz.